Samsunspor yönetimi, antrenörler, altyapı ve A takım kulüp, şirket personeli, basın mensupları ile Nuri Asan tesislerinde Yeni Yıla Merhaba etkinliğinde bir araya geldi. Birlik beraberlik mesajının verildiği ve doyasıya eğlenilen etkinlikte Samsunspor Başkan Vekili Veysel Bilen açıklamalarda bulundu.
Geçtiğimiz yıllarda nasıl birlikte beraber başarılara imza attık ise 2024 yılı boyunca da iyi kötü günlerimiz olsa da birlik ve beraberliğimizden hiç ödün vermeden ve sezon başında başkanımızın ilan ettiği biz bize yeteriz mottomuzla bu seneyi de başarılarla kapamak üzereyiz. Bu konuda emeği geçen futbolcu kardeşlerime, teknik ekibimize, sportif direktörümüze ve bütün çalışma arkadaşlarıma şahsım, kulübüm ve yönetim kurulu başkanımız Sayın Yüksel Yıldırım adına teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. 2025 yılının camiamız için, takımımız için başarılarla dolu, hedeflerine ulaşmış bir sezon geçirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Her birinizin Samsun ve Samsunspor için verdiğiniz katkı için teşekkür ediyorum. Bu katkınızın devamını diliyorum.